iki bin yirmi üçte asgari ücret sizce ne kadar olmalı?
Ya benim o kadar bilgim yok.
Ne kadar olursa acaba kurtarır? Hani kiralardır, işte market fiyatlarıdır.
Tahmin he. altı bin desem.
iki bin yirmi üçte kurtarır mı?
He. Kamera şakası mı bu abi? <laughs>
<laughs> Yani şu an ben de aynı şeyi sizin için düşünüyorum.
Hakikaten.
Hani şimdi altı bin
Ben hangi yılda olduğumuzu bilmiyorum desem.
Ciddi misin?
Vallahi.
Şu an iki bin yirmi ikideyiz.
He.
Bir ay sonra iki bin yirmi üçe gireceğiz.
He.
<laughs>
Vallahi bilmiyorum.
Ciddi misin abi?
Hakikaten bilmiyorum.
Neden?
Üzerimde telefon yok.
Hı hı.
Herhangi bir elektronik cihaz yok. Evde saat yok. Bahçıvancıyım. Ben iki bin yirmi üçte evliliği planlıydım.
Hı hı.
Öyle hayalini kuruydum. Onun için hiç bilmiyorum.
Peki evlenebilecek misin?
Ne zaman evleneceğimi de bilmiyorum.
iki bin yirmi üç dedin ya.
He.
Evlenebilecek misin?
E, hedeflerim var. <laughs>
<laughs>
iki bin yirmi üçte e, benim bir yeğenim var. Yaşça benden büyüktür. Ne zaman evleneceğiz, ne zaman evleneceğiz bile onunla hep hayal kurardık evlilik konusunda.
Hı hı.
Ondan esinlenerek hedefimiz yirmi, iki bin yirmi üç, umudumuz iki bin yirmi üç diye, <laughs> dedi. Ben de ona esinerek söyleyeyim.